Değerli umrecilerimiz, hoş geldiniz. Bu gördüğünüz yer Ravza'nın karşısında Hazreti Ali Mescidi. Fatıma annemiz Hazreti Ali burada yaşamış. Evi. Burada Araplarda bir kültür var. Hemen oraya mescit yapıyorlar. Mekke'de anlatmıştım zaten. Gördüğünüz gibi orası Hazreti Ali'nin kaldığı yer. O kubbenin olduğu yer Peygamberimizin evi aynı zamanda yattığı yer. Peygamberler biliyorsunuz defnolduğunda e, kaldıkları yerde defnolurlar. Vefat ettikleri yerde. Hemen şuraya gelelim. Burası da Mescid-i Gamame. Yani Bulut Mescidi. Ee, Osmanlı mimarisi Mimar Kemalettin burayı bulut şeklinde yapmıştır. Bakın Peygamber Efendimiz yağmur duasına geldiğinde ellerini açardı ve dua ederdi. Ve yağmur yağardı. Peygamber Efendimiz'den sonra amcası Abbas'ı burada ellerini açtırarak dua ettirirlerdi ve yağmur yağardı. Amcası olması hasebiyle. Ve burasına ne deniliyordu? Mescid-i Gammame, yani Musalla Mescidi de denir. Namaz kılınan, dua edilen yer. Cuma namazları da kılınır bazen. Gelelim şuradaki küçük, bakın şu camiye. Burası da Hazreti Ebu Bekir Camisi. Yine buraya Musalla Camisi denir. Namaz kılınan. Burada da cuma namazı ve yağmur duasına çıkılmış. Gördüğünüz gibi buralar hep bereketli yerler. Evet. Allah gezilerinizi makbul eylesin, ziyaretlerinizi. Evet. Medine çok güzel bir yer. Düzlük. Resulullah Efendimizin buraya duası var. Ya Rabbim nasıl Mekke'yi Hazreti İbrahim'e sevdirdiysen, onun halkına sevdirdiysen, benim hatırım için de Medine'yi sevdir ya Rabbim diyorlar. Ve Medine bakın çok güzel, çok medeni bir şehir. Ve yeryüzünün en değerli toprak parçası neredesiniz? Resulullah Efendimizin vücuduna değen toprak parçası her şeyden daha değerli. Ve orası burası işte arkadaşlar. Cennetül Baki, orada da yüz on bine yakın sahabe ve Peygamberin hanımları, kızı Fatıma, kızları ve Zeynel Abidin, Muhammed Bakır, Hazreti Hasan, Cafer-i Sadık, İmam Malik, Maliki mezhebinin kurucusu İmam Nafi burada ve Şeyh Şamil var ya, Kafkaslar, Ruslara kök söküren, o da burada yatıyor. Ee, Hazreti Osman Zinnureyn burada, biraz uzakta, orada yatıyor. Yani burada çok güzel insanlar olmuş. İslam'ı bize öğretenler olmuş. Evet. Nihat Hatipoğlu'nun babası Emin Hatipoğlu Hazreti Osman'ın kabrinin hemen yanında. O da burada. Allah hepsinin ruhuna el Fatiha.
İmanın gereği.
Evet arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Selamet.